You make me this, bring me up, bring me down, play sweet.
Üçüncü soruya. Kendi L cismine uyguladığı tepki kuvveti. Buraya çok dikkat etmemiz gerekiyor. 20. Bunu ne yaptık? 5M'ye böldük. Buraya ne yaptı? Her bir birime 4 metre bölü saniye karelik bir ivme düştü. O zaman 4 kere 2'den burası ne yapacaktır? 8 Newton'luk bir etki kuvveti gelecektir. Tepkisi ne yapar? Tepkisi de 8 yapar çünkü 20 burada, 8 burada. 12 gibi bir şey gözümüzün önüne gelmesin arkadaşlar. Ne yapacağız? 8 etki varsa 8'de tepki vardır. Çünkü buraya doğru şunun da 12 tepkisi olacaktı. 12 etkisi olacaktı. 20'den 12'yi çıkarttığımız zaman 8 etki 8 tepki olduğunu görüyorsunuz. Gelelim. Şimdi bir soru kalıbı şu şekilde gideceğim. İkisini birden hareket ettiren bir sistem var mı? Var. 50'yi ne yapıyorum arkadaşlar? 50'yi 5'e bölüyorum. 10 metre bölü saniye kare şeklinde bir ivme oluşuyor. Bu şekilde bir ivme oluşuyorsa arkadaşlar, bunu böyle çekerken ne yapar? Bunun terse doğru, bakın, bunun terse doğru bir hareketi söz konusudur. Ne yapacak? Aynı büyüklükte ivmeyle hareket ettiğine göre X cismi ve Y cismi arasındaki sürtünme kuvveti ne kadardır? Şimdi bunu buradan çekmeye çalışıyorken arkaya doğru gitmeye çalışacak. Bunu itmeye çalışırken aşağı arkaya doğru çekildiğinde 3 kilogram çarpı sistem ivmesi deyip şu şekilde vermeliyiz. Bu ne yapar? 30 Newton sürtünme kuvveti ve burada eylemsizliğe karşı yapmış olduğundan kaynaklı ne diyeceksiniz? 30 Newton şeklinde bir sürtünme kuvveti.
Bu nedir diyeceksiniz? Bu genel anlamda bizim için bir yorum sorusudur. 5 dakika biliyorsunuz ki 5 dakikada fizik adı altında bir formatım var. Bu format üzerinden sorularımı değerlendiriyorum, işlerimi yapıyorum. Ona göre de içeriklerimi üretiyorum arkadaşlar. Başlayalım. Şimdi buraya X demiş, buraya Y demiş, buraya da Z demiş. Hocam bunu karşılayan şey yok mu? Var. Ne diyor? Eşit bölüme düzgün türdeş veya buna söyleyeceği şey homojen ve eşit aralıklı. Bunlar aynıdır. Ama şöyle bir şey. Türdeş bir cismin tür olarak aynı olması, aynı cins maddeden yapılması, homojende her yerinde aynı özelliği gösteren ve tanecik yapısının dizilişinin Aynı olduğu demektir. Bunu fark etmemiz gerekiyor. Şimdi geldim şuraya. Buraya bir G diyelim. Şuraya da bir G diyelim arkadaşlar. Ne yaptı? Burada matematikte de elde ettiğimiz durumlar gibi ne diyeceksiniz? Ben şuralara da 1 demeyi tercih ediyorum. Buçuklarla uğraşmayalım diye. O halde şuraya ne geldi? 2 geldi. O zaman yazıyorum ilk torku. 2 tane Px eşittir G çarpı 1 artı, burada kaç tane var? 1, 2, 3, 4 tane aralık var arkadaşlar. 4 tane PY diyorum. Burası birincisi. İkinci olay da şu. G çarpı 1, ikinci şekildekini söylüyorum. G çarpı, hatta şöyle yapalım, silelim bunu. G çarpı 1 eşittir Z çarpı 2. Yani Z'nin ağırlığı çarpı 2 diyeceksiniz. Bunları bu şekilde aldık. Buradan sonra yapacağım şey değerleri vermek ve değerleri yerine yazmaktır. Şöyle bir şey yapalım. Şimdi matematikteki gibi yorumlayalım diyoruz. Bu bir çift sayı. Bu bir çift sayı ise ben buraya 4 verebilirim. PZ'ye 2 verdim mi? Verdim. 4 eşittir 4 yaptı mı? Yaptı. G'ye 4 vermiştim hatırlayın. Ben buraya 4 diyorum. O zaman şuraya ben herhangi bir sayısı verirsem buradaki kardeşimizin 4 olma ihtimali var mı? Var. Dolayısıyla şöyle bir şey. G ile ilgili bir şey söylememiş. Px sadece burada neyden büyük arkadaşlar? PZ'den büyük. Px'in Py'den büyük olduğu görülüyor. Bu da olabilir arkadaşlar. Ama nedir? Herhangi bir sayı verdiğim zaman bunun katsayısı eğer bunun katsayısından küçükse ne yapacaktır? Px de Py'den büyük olacaktır. PZ Py'den büyük mü? Kesinlikle yanlış bir ifadedir. Dolayısıyla burada 1 ve 2'yi almaya çalışıyorsunuz. Bu şekilde değerlendirip işlemlerinizi yapabilirsiniz arkadaşlar. Durumlar bu şekilde. Sanki bir çift sayı tek sayı sorusu çözermiş gibi bunları yapabilirsiniz. Kendinize çok çok dikkat edin. Abone olmayı, beğenmeyi ve videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Videoyu sonuna kadar izleyenler anladığını anlamadığını yazarsa biz de kimler bize destek oluyor bunu da görmüş oluruz arkadaşlar. Kendinize çok çok dikkat edin. MSÜ sınavında da size başarılar diliyorum. Kendinize tekrar tekrar dikkat edin. Aynı şeyleri söyleyip duruyorum. Hoşça kalın. Merhaba arkadaşlar. Şimdi bir soruyla daha karşınızdayız. Şöyle bir şey söyleyeceğim. Şimdi Öncelik bizim elimizde şurası 40. Burası kaçtı? 30. Burası kaçtı? 40. 45 olduğu için şurası yine ne yaptı? 40 yaptı. Şurası ne yaptı? 40 kök 2 yaptı. Arkadaşlar şöyle bir şey yapıyoruz. V kare bölü 2 y eşittir h'tı. Değil mi? Evet. O zaman şu var. Bu hızların kareleri farkı. Yani şöyle bir şey. 40 kök 2'nin karesi eksi kaçın karesi? 50'nin karesi. Bu ne yapar arkadaşlar? 700. Bunu eğer 2G yani 20'ye bölersek bu bize neyi verdi? 35'i verdi 1. İkinci olay. Şuradan 3 3 6 saniye. Şuradan ne yaptı? 1 saniye buradan 7 saniye. O zaman şurası ne yaptı? 280 yaptı arkadaşlar. 35'i 280'e bölersek orayı farklı bir renkte yapalım. 64. Burada herhangi bir hız var mı? Yok. 64'ten 0 çıktığı zaman şuraya ne geldi? 64 birim. Buraya gelelim. 36 çarpı 3'ten şurası toplam ne yapacak? 108. 108'den 64 çıktı arkadaşlar. Çıkarın. 44. Burası ne yapacak o zaman? 44 yapacak arkadaşlar. Absürt bir cevap çıktı. H1 bölü H2 ne yapacaktır? 64 bölü 44. O da ne yapacaktır? 32 bölü 22. Birer defa daha böl diyor bize. 16 bölü 11 şeklinde yükseklik oranları çıkmış olacaktır arkadaşlar. Bu tarz sorular çıkarsa dikkat edin. Kanalı beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yazmayı da unutmayın arkadaşlar.
Yani normal bir soru. Gayet çözülebilecek bir soru. Sadece nasıl okuyacağınıza dikkat edin. Hava sürtünmesi önemsiz. Benim burada yapabileceğim hava sürtünmesiyle veya sürtünmeyle alakalı bir işlem var mı? Yok. Nereyi çizmem gerektiğini bileceksin. 15 metre bölü saniye demiş miyim? Demişim. Eğik atılan Y cismi şekildeki görülen M noktası düşmekte mi? Düşmekte. Ve diyor ki uçuş süreleri eşit. A soruyu tamamladım. Bakın şuradan yatayı 60 ise 60 metreyi ben 15 metre bölü saniyeye bölersem eğer uçuş süremizin 4 saniye olduğunu görmedim mi? Gördüm. 4 saniyeyi buradan alırsam eğer şu cismin burada 2 saniye, buradan da 2 saniye olduğunu elde eder miyim? Ederim. Çünkü maksimum yükseklik buradaki hareketi iki parçaya böler. Ve buradan benim yapacağım işlem şu. Şurayı bir farklı bir renk yapalım. Buraya 2 saniyede geliyorsa V eşittir GT'den burası kaç yapacak? 20.
Şimdi buraya bakalım. Yataydan baktığım süre içerisinde 60'ı 4'e bölersem şuradaki sayı ortaya çıkmaz mı? Çıkar. Özel üçgenlerden gidelim. 3'ün 5 katı. Bu ne? 5'in 4 katı. Hani 4'ün 5 katı. Burası ne yapacak arkadaşım? 5'in 5 katı şeklinde yapacak. Burası da benim için ne yapar? 20. Arkadaşımız da şöyle. KL bölümünde A1, diğerinde A2 oluyormuş arkadaşlar. Buna göre bakalım. Burada mesela ne diyelim? 16 şeklinde olsun. Ağırlığa eşit. Ağırlığında belli bir yüzdesini alırsam. Ağırlığın 0.25'i değil mi? Buraya kadar 16. 16 bölü 16 ivmesi olur. Diğerinin ne yapar arkadaşlar? M sabit olduğu için zaten gidecek. Buradan sıkıntı yapmayalım. 16'dan 4'te 1'i kadar bir sürtünme kuvveti. 4'te 1'i ne yapar? 4 yapar. Buraya ne kaldı? 12 kaldı. 16 bölü 12'den ne yapar arkadaşlar?
Ya bu olmaz. Her şeyden ben uğraşamam. Ben her şeyi takip edemem arkadaş. Ben her şeyin peşi... Vallahi takıyorum kafama ya, sinirim bozuluyor ya. Takma.